Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel öyle gel öyle gel öyle. Çok güzel. Çok güzel. Az daha sol yap. Gel öyle gel öyle gel öyle.
Abi geniş aldırttır biraz.
E, geniş aldım zaten.
Tamam, olabildiğince geniş alsın virajı.
Bu düşmez. Hafif. Heh.
Az daha sağlı.
Hafif böyle gel böyle gel.
Biraz sağlı. Mümkünse biraz sağlı.
Sağlı geliyor. Gel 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 gel.
Sağ arka teker hafif kayacak abi, hızlan o anda. Hızlan.
Yok yok.
Gel.
Hiçbir şey yok, gel.
Tamam, burası
Ağaca dikkat et Serkan. Ağacı ben göremiyorum arkada.
Evet, ağaç biraz daha benim götüm.
Çok güzel, hiçbir şey yok.
Biraz şey yaptı.
Devam et.
Hafif böyle yap, hafif böyle. Heh, gel öyle.
Tamam, süper.
Gel öyle, gel gel gel. Şimdi biraz böyle. Gel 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 gel. Ağaca dikkat et. Sol yapabilirsin. Sağ yapabilirsin. Gel. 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 Gel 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 gel.
Tamam, sağ yaptır çıkart adamı.
Az daha gel. Gel şimdi çık.
Hop hop hop.
Benim dediğim zaman sana sağ yaptır çıkart adamı dedim.
Hadi bir daha.
yirmi beş kilo adam nasıl gidiyor ya? Biraz daha geri gitsin, çıksın.
Az daha git, az daha git.
Yok yok.
Biraz daha git Serkan.
Güzel değil mi ya?
Tamam.
Tamam.
Şimdi böyle gel.
Çekilin abi oradan.
Çekil abi, çekil abi.
Heh, tamam. Süper süper. Çok güzel.
Orkun o çocuğa sen geç.
Arabaya mı geçeyim ben?
Ha, o geçiremeyecek. Geliyor gel.
Ge- geçti bayağı bir geldi.
Yo, geçirir ya.
Geçeceğiz oğlum böyle alışırız ya.
Burada bir şey yok abi o kadar.
Evet, sen yardım et. Geçirsin çocuk işte be ya.
Yeter.
Yürü yürü. Sen, sen güzel yapıyorsun.
Yoruldum.
En güzel sen yapıyorsun.
Bu tarafı çek.
En güzel Mehmet yapıyor.
Kıçını çekmeyeyim diye yaptı ama çektim inadımı.
Çek çek. Benim sağ yap, sol. Yok yok. Hayır hayır bu taraf. Abi bu tarafa yapsın, geniş al.
Ulan buraya çamurda girsek ne oluruz biliyor musun?
Gel. Ben yaptım onu. Tamam gel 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 gel. Şimdi sol yap. Sol yap, sol sol.
Ağaç bakıyorum her yerde de ağaç da yok.
Sol sol. Bir geri yap şimdi sağla.
Adamı yarığın içine soktular ya lan.
Az daha. Tamam yeter. Şimdi sol yap olduğu yerde.
Gel. Böyle.
Geri.
Orası tam tam çukura giriyor.
Kaydırmadan geri.
Lan!
Şimdi sıçtık en arka araba.
Tam en arka araba olması ne kadar güzel oldu değil mi?
Önden alırız ya. Önden alamaz mıyız?
Ayette alamayız.
Ha yani.
Şu ağaçtan çekemez miyiz?
Alp sen buraya bas.
Kolay.
Şimdi abi hep beraber binsek acaba basılır mı oraya?
Orhan abi.
Efendim?
Sen gel abi.
Tamam geleceğim.
Sen geç direksiyonu.
Sen çıkar, ben çıkartamam.
Tamam oldu, geliyorum tamam.
Abi iner bu ya. Bir kişi daha gelsin yanıma şişko.
Bir kişi daha gelsin Harun ya da
Şişko dedim lan.
Şişko dedi ya.
Abi zıplayamadım.
Harun. Şişko dedi.
Kendine baksın o.
Bana şişko lazım.
Mehmet sen lastikte ne yapıyorsun abi pardon?
Lastikle beraber dönmeyi düşünüyor.
Tamam dur ben Dur Murat da binsin oraya.
Çıkar bu ya.
Aa çıktı çıktı.
Çıkar bu ya.
Lan araba boşta gidecek.
Gel böyle gel araba gel.
Lan araba gidiyor.
Bu farklı bir olaya girer abi.
Kendi kendine çıktı araba.
Ya benim kilolarım hep işe yarıyor ya.
Ben bıraktım.
Murat gel. Murat gel çık yukarı gel.
Araba geliyor.
Oğlum araba kendi gidiyor lan.
Gaza bas abi. Gaza bas.
Bir kişi öne geçsin.
Çıkacak araba da çalışırsa. Yavaş yavaş.
Tamam dur Orkun dur arkaya bak.
Bekle. Millet insin.
İnelim arkaya bak. İnelim arkaya Alp arkaya bak.
Arka güzel ya.
Arka iyi, arka iyi.
Abi arka güzel, arkada bir şey yok.
İn kardeşim.
Yok yok başkan iyi ayarladı onu, devam et. Başkan devam et.
Böyle gel abi. Gel öyle. Gel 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 gel.
Biraz Orkun Orkun.
Murat harikasın kardeşim. Öyle yapalım.
Gel gel gel.
Geçer geçer abi.
Sen geçiyormuşsun gibi.
Hiç hiç müdahale etme, geçer geçer.
Orayı kes Murat.
He?
Böyle gel böyle gel.
Orayı keseriz.
Murat çok güzel geçiyorsun kardeşim ya. Helal olsun kardeşim.
Süper abi süper.
Ha?
Murat çekilsene.
Mükemmel ya.
Beyin gücüyle geçirdi arabayı be.
Ya bu
Böyle böyle böyle.
Bu yarıklardan.
Murat arkadaş süper kullanıyor ya.
Harikasın Murat.
Arabayı çukurdan çıkarttık ya lan.
Sol Orkun. Sol sol.
Araba kendi çıktı yalnız, fark ettiniz mi?
Ya bırak gidiyordu aşağı doğru bir de.
Gerçekten bu kendi işini biliyor bu araba.
Sağ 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 sağ.
Toyota güzel.
Ulan.
Kendi kendine gidiyordu valla. Gaza geldi.
Ya Toyota zaten şey ya, bal porsuğu var hep, tane psikopat bir hayvan, yılan mılan yiyor biliyor musun?
Ha ha. O mu?
Onun gibi bir araba bu. Murat çekil oradan Murat.
Çılgın şey bu ya. Bak bak geri geri.
Murat çekil oradan Murat çekil.
Abi. Gene mi ya?
Hop hop hop.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey olmaz.
Stop kırılmadı.
Baret var. Abi hiçbir şey demedi.
Abi bir dakika.
Orkun topla direksiyonu. Topla geri git. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Geri.
Hop hop hop. Ağacı gör ağacı. Ağacı gör.
Geliyor geliyor. Ağaçta bir şey yok.
Görüyor mu?
Arkada ağaç var.
Kurtarıyor kurtarıyor. Sollu gel sollu. Biraz ileri git.
Ne diyorsun ya? Abi Orkun abi. Nereden kayıyor bu araba?
Vinçleyelim.
Abi vinçleyelim, hiç uğraşmayın.
Aynen vinçleyelim ya.
Kim var en arkada?
Serkan var.
Bir de alacağım mı abi geri?
Yok yok.
Ver, ver kumandayı orada.
Yok yok gerek yok ya, basın vinci. dört yediye tamam.
Çekecek yer kalmamış.
He?
Başkanım.
Buyurun.
<laughs> Olayların adamı. Geçen hafta da böyle kalmıştık, hatırlıyor musun?
Aynen.
<laughs> Allah ne kadar şükretse az, biz böyle kaldık, kimsemiz de yoktu.
O ağaca bağlanır ya. Ama en dibine, köküne bağla gülüm.
Alpine Camping.
Kimin?
Ne o, terledim başkan?
Ne zaman kamp yapacağız?
Ayın onda diyor başkan.
Yok yok, makara çık abi, acık oynatır gelecek.
Ne bağırıyorsun ki? Bende bir şey yok.
Hayret bir şey ya.
Ne bağırıyorsun?
Var böyle sağlam. Murat bak Murat. Şuna bağla Murat. Bak şunun köküne. Köküne evet.
Bak var ya.
Bak bak bana biraz çeker o ya.
Başkanım sen soktun bizi buralara.
Bizi bu işe alıştıran bizim aslan başkanımız.
Abi senin dayı ne işi?
Bir dahaki dönem oyum gene.
Özel bir şirkette vinççi.
Bağla.
Bu memlekette başkana da vinç atılıyorsa offroadçuluk bitmiştir abi.
Hafif hafif. Bekle bekle.
Ağaç sağ
Dur dur. Vinç çözelim. Vinç çözelim.
Yok yok, biraz daha kurtarsın.
Vinç çözelim aslında ya.
Biraz daha kurtarsın. Tamam bekle.
Ne yarıkmış arkadaş ya.
Ha kurtardı ya.